Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi dört yılında işleme başlayan halka arzlar, o G Y O sektörü şirketlerin yıl sonunda, iki bin yirmi üç yıl sonunda halka arz hisselerinde bir darbe yaratmasıyla beraber iki bin yirmi dört yılında gelen halka arzlarda hani bir sürümceme olmuştu. Hani bayağı bir süre beklemişlerdi. Yeni yeni daha kendilerini toparlıyorlar. Toplamda yirmi üç tane şirket iki bin yirmi dört yılında şu güne kadar halka arz olmuş. Şimdi son halka arzlarımıza baktığımızda yeni gelen D C T T R, Eforçay, Seymen, bunlar kendilerini arz fiyatının altından zaten toparladılar, çıkardılar. Bu hafta da yeni halka arzımız Bahadır Kimya'da talep toplamalar başlayacak. Bakın iki bin yirmi dört yılında yirmi üç şirketin altısı şu an hala arz fiyatının altında seyrediyor arkadaşlar. Halka arz analiz profilinin bizlerle paylaştığı şu tablo aslında bütün hikayeyi gözler önüne seriyor desek yeridir. Obama kanı sıfır kırk bir ekside. Rönesans R G Yaz sıfır on dört nokta yetmiş dört ekside. Lilak, Lila Kağıt o kadar güvendiğimiz bir şirketti. on dokuz yirmi sekiz ekside. Koton yüzde yirmi üç ekside arkadaşlar. Hala. Hani geldiğinde bir heyecan yapmıştık ya, Koton dedik ya. Koton iyi yerlere gider dedik. E şimdi şu an baktığımızda bütün yirmi üç şirket topladığımızda en kötü performansı Koton göstermiş. Koç Metalurji yüzde dokuz nokta yirmi iki ekside. Seymen kardeşler şu an hala hazırda yüzde on iki nokta altı ekside. Efor kendini toparlamış, Efor Çay arz fiyatının üzerine atabilmiş. Ne yazık ki Seymen kardeşler de aynı performansı henüz göremedik. Göreceğiz. Onu da göreceğiz. Özellikle bu haftadan sonra gelecek yeni halka arzlarda anlaşılan o ki S P K da küçük yatırımcıyı bir nebze üzmemeye çalışmış. D C T T R'den başlayan bu güzel üç tavanlık seri bence Bahadır Kimya'da da devam edecektir. Bahadır Kimya'nın gerçi son dakika golüyle dağıtım şeklinin değiştirilmesi biraz sıkıntı yaratabilir ama yine de bence katılımlar yüksek olacaktır. Yine de bence bu hafta halka arzlar ve yan tahtalarda güzel bir yükseliş görebiliriz arkadaşlar. Her ne kadar BIST yüz endeksimiz on bir bin puanlardan tekrar aşağıya sarkmış olsa da, destekleri delip delip aşağıya düşmüş olsa da bence bugünlerde toparlayacağız tekrar. Öyle düşünüyoruz. Bakalım. Takip edeceğiz. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.